Hocam bugün bel fıtığı üzerine doğru bilinen yanlışlar üzerine konuşalım. Fıtık sorunu ülkemizde oldukça yaygın ve herkes kulaktan dolma bilgiler ile bazı yanlış yöntemler uyguluyor. Bugün onlar üzerine konuşalım. Öncelikle belim ağrıdığımda arkadaşımın tavsiye ettiği kişiye gidip belimi çektiriyorum, düzeliyor. Sizce bu mantıklı mı?
Eğer bir bel fıtığınız varsa ve e, ehil ellerde yapılmadıysa bu tarz çekme işlemleri, manuel terapi veya işte kilitlenmiş beldeki faset eklemi açma hareketleri sizi daha kötü sonuçlara götürebilir. Çünkü orada fıtığınızın durumu bilinmiyor. E, fıtığınızın sebebi gerçekten oradaki diskin herniye olması mı yoksa başka bir şey mi, faset eklemdeki kilitlenme, bunların hiçbirisi bilinmiyor. Gittiğiniz zaman körlemesine yapılacak bir hareketle daha orta seviyede veya daha küçük olan fıtığınız ters bir durumla daha büyüyebilir, hatta sinire bası olabilir ve daha kötü sonuçlara da sebebiyet verebilir.
Peki hocam. Belim ağrıdığımda masaj yaptırıyorum. İyi geliyor. Sizce faydalı mı?
Bu da gene bir önceki soruyla benzer şekilde. Yani bel ağrınızın sebebi bel fıtığınızdan değil de belin yan tarafındaki o omurganın yan tarafındaki kaslardan veya kalça bölgesindeki kaslardan, ligamentlerden kaynaklanıyorsa masaj iyi gelebilir. Ancak büyük bir fıtığınız varsa ve sinire yavaş yavaş bası yapıyorsa yapılacak masajla bunun biraz daha büyümesi, hatta terse doğru akması ve sinire daha çok bası yapmasına sebebiyet verebilir. Masaj yüzeyel kalan bir tedavi yöntemidir. Çünkü yüzeydeki fasyayı ve kasları ancak gerebilir. Sizin sorununuz daha derindeyse buna çok bir faydası olmayacaktır.
Hocam yine çokça uygulanan yakı yöntemi. Belim ağrıdığımda yakı, kara sakız ve benzeri uygulamalar yapıyorum. Sizce faydalı mıdır?
Eğer romatolojik bir hastalığınız yoksa bu tarz ısıtıcı yakılar size faydalı gelecektir. Beliniz ağrıdığı zaman direkt yakı yapıştırabilirsiniz, sıcak uygulama yapabilirsiniz ya da bu yün korseler var. Ama içinde metal olmayacak, belinizi sabit tutmayacak. Çünkü belinizi sabit tutarsa kaslarınızı zayıflatacaktır. Bu da bel fıtığınızın daha çok artmasına sebep olacaktır. Sadece içinde metal olmayan yün korseler, bu tarzda ısıtıcı yakılar, içinde herhangi bir ilaç içermeyen, sadece ısıtan yakılar, peçler, bunlar uygulanabilir. Hatta tedavilerimizden sonra biz de bunları öneriyoruz.
Belim kilitlendiğinde acile gidip kas gevşetici veya ağrı kesici iğne vurduruyorum. Sizce doğru mu?
Şimdi bu tarz ağrı kesici, kas gevşeticiler sadece geçici çözümdür. Sizin o anki akut şikayetinizi giderir. Ancak bu ilaçların etkisi zaten altı on iki hatta en fazla yirmi dört saattir. Bu ilaçların etkisi geçtiği zaman şikayetleriniz geri devam edecektir.
Aynı zamanda bu ilaçların böbreklerinize ve eklemlerinize de zararı vardır. Yani sürekli beliniz ağrıdığında her gün her gün her gün gidip enjeksiyon yaptırmanız ilerleyen zamanda size zarar verecektir. Sizin bel fıtığınız veya oradaki belinizdeki problem devam etmektedir çünkü. Esas yapmanız gereken bu ağrının sebebini bulup onu tedavi ettirmenizdir. Sürekli bu şekilde ağrı kesici enjeksiyonla veya ağrı kesici ilaçlarla, kas gevşetici ilaçlarla devam edemezsiniz. Belli bir yerden sonra oradaki şikayetiniz giderek artacak ve kullandığınız ilaçlar da size artık zarar vermeye başlayacaktır.
Bel ağrım için fizik tedavi alıyorum. Seans sonrası ağrım geçiyor, sonra tekrar geliyor. Tek başına yeterli olur mu?
Fizik tedavi önerilen tedavi yöntemlerinden biridir. Ya eğer fıtığınız ameliyatlık seviyede değilse genellikle fizik tedaviye yönlendirilmektedir. Ancak ameliyatlık seviyede olmayan fıtıklarda da fizik tedavi bazen tek başına yeterli gelmeyebiliyor. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Biz proloterapi veya P R P enjeksiyonları yapıyoruz. Bu enjeksiyonlardan sonra iki üç gün dinlenme süresinden sonra zaten hastaya egzersiz öneriyoruz. Eğer hastanın böyle bir fizik tedavi alma imkanı varsa bir fizyoterapistle beraber çalışması çok daha etkili oluyordur zaten. Ama bazı durumlarda eğer fıtığınız ileri seviyedeyse veya şikayetleriniz ileri seviyedeyse tek başına fizik tedavinin yardımı olmayacaktır. Sadece başlangıç aş-, aşamasındaysa, çok basit seviyedeyse veya sadece kaslarla ilgili bir durum varsa onlar açılabilir tek başına fizik tedaviyle.
Bel fıtığım var biliyorum. Ağrı olunca yürüyüş, yüzme, bisiklet kullanma ve esneme gerilme egzersizleri yapıyorum. Faydası olur mu?
Yani bel ağrınız eğer başlangıç seviyesindeyse egzersizin faydası olacaktır. Ancak yürüyüş ve bisiklete binme çok efektif egzersizler değildir. Onun dışında bel germe egzersizleri veya bel bölgesindeki kasları kuvvetlendirme egzersizleri daha faydalı olacaktır.
Uzun süredir bel fıtığım var ancak müdahale ettirmeyip dikkat edersem daha iyi olacağını düşünüyorum. Sizce mantıklı mı?
Şöyle, aslında vücudumuzun kendi kendini iyileştirme kapasitesi var. Eğer kendimize dikkat edersek zaten vücudumuz o fıtıklaşmış diski kendisi onaracaktır. Ancak, e, bu diskin fıtıklaşmasının sebebi sizin omurganızdaki eklemlerdeki hasar veya oradaki bağlardaki hasarsa veya kaslardaki problemlerse bunlar çözülmeden o fıtığı da vücudunuz geri, e, toparlayamayacaktır. Yani basit bir sebebi varsa bunu bu ş-, bu şekilde hani dikkat ederek, zorlamayarak ve, e, bel bölgesindeki kaslarınızı kuvvetlendirerek tolere edebilirsiniz. Ama eğer tolere edilebilecek bir şey değilse bunların tedavi edilmesi şarttır ve bunun için herhangi bir doktora gitmeniz gerekir.
Fıtığa bağlı ağrılarım arttığında kuru iğne yaptırıyorum. Geçici rahatlama sağlıyor. Bu şekilde fıtığım tamamen geçer mi?
Kuru iğneleme yüzeyel yapılan bir tedavidir. Hacamat gibi. Yani kuru iğnelemede e, kas veya fasyaya ancak temas edebilirsiniz. Hacamatta da aynı şekilde. Burada sadece fasyanın gerginliği giderilebilir. Eğer sorununuz bel bölgesindeki kaslarda veya fasyadaki gerginlikse evet faydası olur. Ama daha derinlerde bir problem varsa, faset eklemde problem varsa, kanal darlığı varsa veya fıtığınıza bağlı bir şikayetiniz varsa bunlara faydası olmayacak, yüzeyel bir tedavi yöntemi olarak kalmış olacaktır.
Belime kupa masajı yaptırıyorum. Seans sonrası rahatlıyorum. Böyle devam etsem fıtığım geçer mi?
E, fıtık daha derinde olan bir durumdur. Ancak kupa masajıyla en fazla yüzeyel kas gruplarını ve fasyayı gerebilirsiniz. Eğer bel ağrınız fasyadaki gerginlik veya kaslarınızdaki problemlere bağlı miyofasyal ağrı sendromuysa faydası olabilir. Ancak daha derinlerde bir fıtığınız varsa veya omurga eklemlerinde, bağlarında bir problem varsa bunlar kupa masajıyla geçmeyecektir. Bu sebepten dolayı tedavi edici olmayacaktır.
Bel bölgesindeki her ağrı bel fıtığı mıdır?
Her bel ağrısı bel fıtığından kaynaklanmaz. Çoğunlukla e, yanlış yapılan şeylerden biri budur. Mesela bir kişinin belinde fıtık zaten vardır. Belki beş senedir, belki on senedir vardır veya belinde düzleşme vardır. Ancak bel ağrısı başladığı zaman gidip bir M R çekildiği zaman orada da fıtık görüldüğü zaman herkese denir ki senin bel ağrın var, M R'da da fıtığın var. Tamam, bunun ikisini birleştirirler. Derler ki bel fıtığın var, senin ağrının sebebi bu belindeki fıtık. Halbuki belki de e, hastanın şikayetinin sebebi omurgayı pelvis dediğimiz leğen kemiğine bağlayan bağlarda veya kalça bölgesindeki gluteal kaslarda veya piriformis kasındaki tetik noktalarda olabilir. Ancak bunların hiçbirisi M R'da gözükmez. Ne bağ dokusu ne de kas dokusundaki tetik noktalar, fibroz bantlar M R'da gözükmez. M R'da gözüken sadece faset eklemler ve e, fıtıktır. Daha sonrasında hasta eğer sırf bel fıtığı var diye artı bel ağrısı var diye ameliyat edilirse ne olur? Ameliyat çok güzel geçer, başarılı geçer, ameliyatla ilgili hiçbir problem yoktur. Ama sonucunda hastanın ağrısı geçmemiştir. Çünkü bel ağrısının sebebi aslında fıtık değildi. Oradaki faset eklemdeki problem veya iliolomber ligamentteki problem veya çok basit bir tetik noktadır. Hasta bel fıtığı ameliyatı olmuş ancak hala ağrılıdır. Bu nasıl peki tanı konabilir? M R'da gözükmüyor dedik. Bu tamamen fizik muayeneyle tanı konacak bir durumdur. Hasta geldiği zaman tek tek bel bölgesi, faset eklemleri, transversler, bütün bağ dokusu ve bütün kas dokusu elle muayene edilerek hasarlı olan dokular bulunabilir. Bu da proloterapide yapılan muayene yöntemidir zaten.
Fıtık olmamak için neye dikkat etmemiz gerekir?
Fıtık olmamak için bir kere sağlıklı bir omurga ve sağlıklı kaslar gerekir. Aslında yapmamız gereken şey duruşumuzun düzgün olması, kaslarımızın kuvvetli olması ve kendimize dikkat etmemizdir. Düzenli egzersiz yaparsak, düzenli spor yaparsak, artı beslenmemize dikkat edersek. Çünkü beslenmemizde de protein, sebze, meyve, karbonhidrat, yağ hepsini dengelememiz gerekmektedir. Aynı zamanda günlük yaptığımız hareketlerde de mesela ev hanımlarının yaptığı <laughs> en büyük, e, yanlışlardan biri temizlik yapmak için koltuğu birden çekmeleridir. Ağır bir koltuğu eğer tek başınıza çekiyorsanız bu belinize hasar verir. Veya direkt yere eğilerek yerden ağır bir şeyi birdenbire kaldırmak. Bu da belinize hasar verecektir. Ayrıca belinizi soğuktan korumanız gerekir. Mesela ter, çok terleyen bir insansanız belinize bir şey sarıp veya korse tarzı bir şey kullanıp sıkan değil, sadece terinizi emecek bir şey. Bunu sürekli değiştirerek rüzgardan, klimadan korunabilirsiniz. Onun dışında egzersiz, kasları kuvvetlendirme, beslenme ve ağır bir şeyler kaldırmayarak günlük aktivitelerinize dikkat ederek korunabilirsiniz.
Patlamış fıtıkla ilgili yaygın olarak bilinen patlayan fıtığın tek çaresinin ameliyat olduğu, ameliyat olmazsa felç kalınacağı, hatta birçoğu görüş üzerine patlamış fıtıkta acil ameliyat olması gerekildiğine dair bir ortak görüş var hocam. Sizce bu doğru mudur?
Patlamış fıtıkta ameliyat endikasyonu gerektiren bir iki tane nokta vardır. Birisi motor ve duyu defisittir. Motor ve duyu defisitten kaygı, e, bahsettiğimizde şu, motor kayıp demek ayağınızda veya pa- ayak parmaklarınızda kuvvetsizlik, hareket ettirememe. Diğerine göre daha kuvvetsizse bu ameliyat endikasyonudur. Duyu defisiti dediğimiz şey de his kaybıdır. Yani bir ayağınızdaki hissiyat diğerine göre azalmışsa bu artık belinizdeki o patlamış fıtığın sinirlere bası yaptığını ve sinirleri yavaş yavaş öldürdüğünü gösterir. Başka ne olabilir? İdrar kaçırma olabilir. Eğer istemsiz idrar kaçırıyorsanız, bu bel fıtığınıza bağlıysa bunlar acil ameliyat endikasyonudur. Veya daha önceden fıtığınız vardır, ayağınızda zaten biraz kuvvetsizlik vardır ama giderek artmaya başlamıştır ve bu yeni başlamıştır. Bunlar hepsi acil ameliyat endikasyonudur. Ama onun dışında sizin fıtığınız patlamış ancak muayeneniz normalse, bu bahsettiğim durumlar henüz oluşmadıysa hala ameliyat öncesi bir çıkış kapınız vardır. Bu da nedir? Bir, e, bir tane yakı var mesela. Bu yakı difüzyon yoluyla yapıştırılıyor bel bölgesine veya boyun bölgesine. Nerede fıtığınız varsa. Bu difüzyon yoluyla yapıştırıldığı yerde e, fıtığınızın suyunu emerek onun küçülmesini sağlıyor. Küçüldüğü zaman da siniri olan bası hafiflemiş oluyor. Devamında proloterapi veya prolozon enjeksiyonları yapılabilir. Ozon da patlamış olan fıtığı küçülterek o bölgedeki basıyı kaldırabiliyor. Proloterapi ile de bağları kuvvetlendirerek omurganın daha kuvvetli olmasını ve fıtıklaşan diskin geriye e, toparlamasını sağlayabiliyor.
Ağrım fazla, fıtıktan bir an önce kurtulmak istiyorum. Ameliyat mı hızlı çözümdür, proloterapi tedavisi mi?
Aslına bakarsanız ikisi de hızlı bir çözüm değil. Ameliyat olduğunuz zaman evet fıtığınız toparlanır, oradaki disk çıkarılır veya hangi işlem yapılacaksa yapılır. Ama sonrasında normal hayata dönüşte ameliyatta da belli bir süreç gerekmektedir. Hani ameliyat olup ertesi gün kalkıp futbol maçına gidemezsiniz. Belli başlı egzersizleri, hareketleri yapamazsınız. Kendinize dikkat etmeniz gerekir. Aynı şey proloterapi için de geçerli. Proloterapide de vücudun kendi kendini yenilemesi ve kendi kendisini iyileştirmesi yöntemi olduğu için belli bir süreç almaktadır. Çünkü vücudun kendini iyileştirmesi bir zaman almaktadır. Proloterapide de zaten ameliyat olmuş gibi kendinizi korumanız ve dikkat etmeniz gerekiyor ki bu fıtığınız daha çok ilerlemesin veya tedaviye zarar vermeyin diye. Yani proloterapide de ağrınız azalacaktır ama yavaş yavaş azalacaktır. Birdenbire bıçak gibi kesilmeyecektir. Ama proloterapinin şöyle bir avantajı var. Enjeksiyon olduğunuz gün bile normal yaşantınıza geri dönebiliyorsunuz.
Proloterapi tedavisiyle tedavi olduktan sonra tekrar fıtık olabilir miyim?
Tabii ki olabilirsiniz ama bu tedavinin sizde fayda göstermediği veya tedavinin etkinliğinin azaldığıyla alakalı bir şey değildir. Proloterapiden sonra tedavi olursunuz, sizi göndeririz, hayatınıza devam edersiniz. Ama Allah korusun trafik kazası geçirdiniz veya bir yerden düştünüz veya ağır bir şey kaldırdınız veya kendinizi zorladınız. Yaptığınız herhangi bir ters bir şeyde veya sürekli yaptığımız ters hareketlerle fıtığınız yenilenebilir. Yoksa tedavinin etkinliğinin azalması veya tersi bir durum söz konusu değildir. Hatta proloterapi enjeksiyonlarının iyileştirme gücü iki seneye kadar devam eder ve bu yapılan bilimsel çalışmalarla kanıtlanmıştır. Yani size bugün yaptığımız enjeksiyon aslında sizi iki sene daha vücudunuzun iyileştirmesini sağlamaktadır. Siz ne kadar kendinizi koruyup egzersizle kaslarınızı kuvvetlendirirseniz bu çok daha kalıcı olacaktır ve tekrarlama riski çok daha az olacaktır.
Hocam çok teşekkür ederiz. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Onları çok seviyoruz. Ameliyatsız tedavi olabilmeleri için e, bu yayınlarda bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. E, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmamalarını da rica ediyoruz.
Teşekkürler.